Bu şimdi çalacağım e, türküyü çok söyleyen oldu ama çok söyleyen oldu ama senin gibi söyleyen olmadı Burhan abi.
Ay. Allah razı olsun.
Bunun tamamını dinlemek istiyorum senden. Şu an beraber üstüne de eşlik etmeni istiyorum.
Tamam. Buradan da Neşet Ertaş'a da bir rahmet gönderelim.
Ya Neşet Baba mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın.
Ee, mekeni cennet olsun bu mübarek günlerde.
Mör gözlüm seni elden, mühür gözlüm seni elden. Sakınırım, kıskanırım uçan kuştan esen yelden. Sakınırım, kıskanırım uçan kuştan esen yelden. Uçan kuştan esen yelden. Sakınırım, kıskanırım. Havadaki turnalardan, havadaki turnalardan, su içtiğin kurnalardan, yerdeki karıncalardan sakınırım, kıskanırım.
Yerdeki karıncalardan sakınırım, kıskanırım.
Allah nerelere gitti.
Evet, yani Burhan abi nedir Allah aşkına, bu nedir yani? Müthiş. Bu arada ben seninle konuşurken hani yirmi beş yıldır tanıdığım bir insan var karşımda, sevgili kralcılar. Sanki Burhan Çaçan'ın oğluyla konuşuyor gibi hissediyorum kendimi. Sanki bunları yapanlar, bunları yapanlar sanki se-, se-, senin, senin sanki baban yapmış bunları.
Allah seni var etsin. Allah canımı alsın, ben böyle yirmi beş... <laughs>
<laughs> Yani karşımda böyle bir genç bir adam var. Ee, sanki Burhan Çaçan'ın e, oğluyla konuşuyor gibi hissediyorum kendimi.
Mehmet'im Allah razı olsun. Şimdi içimden ne geçti biliyor musun bak. Diyor ne olursan ol. Hani Mevlana diyor gel bana diyor.
Evet.
Şimdi benim de böyle bir Ramazan günü böyle bir canlı bir gufte bir şey okuyayım. Bunlara hitaben.
Onu, onu, onu kafamda zaten ben onu ben e, canlandırıyordum.
Hayat yalan, hayat yalan, dünya fani, kırma dostunun kalbini. Ecel ansız alır seni, yalancı dünya emanet. Böyle bir tane ezgin vardı. Yıllar önce okudum. <clears throat> Hmm, hayat yalan, dünya fani, kırma dostunun kalbini. Hayat yalan, dünya fani, kırma dostunun kalbini. Ecel ansız alır seni, yalancı dünya emanet. Ecel ansız alır seni, yalancı dünya emanet. Kral olsan tahtın gider, sultan olsan şanın biter. Şöhretin kaybolur gider, yalancı dünya emanet. Böyle bir parça.